Brawl Stars bug'a girmiş. Ne olmuş buraya? Hiper şarj elmas kapmacaya benziyor. Kimi seçecek? Edgar'ın görevi varmış. Edgar seçecek. Bu ne lan? Mükemmel. Bu ne lan? Ben nasıl ulti basacağım? Ulti nerede? Hiper şarj mı var? Ulti mi var? Nerede? Lan bu nasıl grafik? Çok zor. Ne lan? Morty. Aha doğdum. Canım bitti, canım bitti. Canımın az mı çok mu olduğunu bilmiyorum ki. Ne kötü basıyorum. Bu mu şey? Ne yapayım ben? Bu ne oğlum? Bu ne? Hiçbir şey göremiyorum. Bu mor. Ha. Ey. Bu nasıl Edgar? Aa, ultim dolmuş lan benim. Farkında değilim. Bu ne? Aa. Bu ne? Görüşürüz.